Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Bir başka PUBG Mobile serisinde daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda ünlü YouTuber'ımız Blacksmith. Blacksmith arkadaşlar bir merhaba der misin?
Merhaba herkese.
Hemen lootumuza... Bu oyun kasıyor. Ben böyle oynayamam.
Kasar abi, adam olabilir. Kasıyorsa adam olabilir.
Biz nereye atladık?
Vallahi bir bakayım abi. Askebus mu ne öyle bir yer. Aynen. Ben de bu haritayı çok oynamadığım için bilmiyorum pek.
Onlar da haritada görünmüyoruz. Alan çok uzakta.
Militaredeyiz ya.
<laughs> Sana atlamışız yanlışlıkla. Olur böyle şeyler. Çok takmamak lazım. Loot'u hızlı yapıp gitmemiz lazım. Çok uzaktayız alandan.
Abi ben Loot'un köpeğiyim, sen hiç merak etme.
Hadi bakayım. Bende bir pompalı var.
Abi ben KNT'yi falan buldum. Her şey tamam benim ya.
Oo, ben gidiyorum.
Burada Scar var.
Neredesin?
Gel gel abi gel, burada Scar var. Bak şu küçük kulübenin içerisinde.
Geldim. Kulübe derken? Şunun mu? Ha tamam. Buldum.
Gördün mü? Aynen. Abi hiçbir haritanın loot'u bu kadar güzel değil ya.
Bu harita biraz küçük ya. Lootlar bir arada hepsi.
Aynen. Aynen eve gelmişiz. Burada bot mu gördüm? Yok değilmiş.
Yakında bir çatışma. Bot.
Bunda abi.
Dürbünü falan var mı? 2x alayım mı?
Yok abi şu an 3 var sanırım, bir bakayım. Aynen 3 var. Hatta 2 tane var, birisi fazla, sana verebilirim yani.
Tamam. Bakayım, alabilirim. Dursun da alırım.
Geliyor. Tamam.
Alana doğru yardıralım yavaş yavaş.
Arkandayım abi.
Abi geçen girdim oyuna.
Hı.
Bu Midstein'i atladım. 14 kill aldım.
Kaza kurşunla gitti.
Sonra bir baktım kayıt açmayı unutmuşum. Yok yok.
Çok güzel.
Win aldım. Kayıt açmayı unutmuşum.
Bunun
Sadece orada 14 kill aldım. Oyunun toplamında 22 kill vardı.
çok güzel. Bunun kaydı sonradan görülmüyor değil mi?
Nasıl?
Yani mesela LoL'de oynadığın oyunu indirebiliyorsun. Daha sonra izleyebiliyorsun da bunda yok herhalde.
Vallahi sanırım yok abi.
Ben denk gelmedim.
Gerçi şeyde var, emülatör motorunda var da
Hmm.
o çok kasıyor.
Biz bunun kasmasıyla uğraşamıyoruz, onunla uğraşacağız.
Aynen öyle. Yoksa onunla almak aslında en güzeli. Çünkü bütün nasıl diyeyim sana, her şeyi alıyor abi. Hani ekran ayarlamana falan gerek kalmıyor.
Ha,
Ama dediğim gibi çok fena kasıyor onda alınca. Yani oyun kasmasa bile videoyu açtığın zaman video kayıtta hani izlerken çok kasıyor. Aha drop düşmüş abi önümüze, gel.
geldim. Şuranın lootunu bir bitirirsem.
Sağdan sıktılar. Büyük ihtimal dolu olacak ama ben ufaktan gidiyorum abi oraya.
Geldim, arkandayım.
Abi şöyle bir şey var bu oyunda. Yayıncı loot'u. Drop sana ait, ben adamları kesiyorum.
Alanda arkadan. Ya girmişiz alana.
Çok yakında bir çatışma var. Ama adamları göremedim bir türlü. Şöyle biraz sağdan açayım.
Kaskın kaç? 3x var burada.
Ki abi
3 var burada.
çatışmaya bir bakalım, ondan sonra onu da alalım.
Dürbün 4x'ten yukarı var mı?
Yok abi.
AVM çıktı da neyse. 4x'te de kullanırız.
Şu kili çaldım. Allah bayılttılar beni.
Gel.
Sis var mı abi yanında?
Sis var. Dur.
Sisle ben abi. Solumuzda bir bot var. Bot kilimi çalıyor şu an. <laughs> Heh, iki bot birbirine vuruyor. Çok güzel abi. Adamlar karşıda 4 kişi sanırım.
Gördüm.
Üçü gördüm abi. Rushlıyorlar bize doğru. Ufak ufak geliyorlar sanırım. TV basayım ben. Lan bot dur.
Oğlum.
Bot dur.
Bir dur lan.
Abi şöyle açılalım da. Yer değiştirelim, adamlar fark etmeden. Şunun 3. seviye kaskı varmış. Temiz alayım bunu ben. Heh.
Bunlar birbiriyle çatışıyordu herhalde.
Burada ne var? Abi şimdi o adamlara bakalım. Aha. Yalnız çok açıktalar ya.
Oğlum ben de niye ses gelmiyor diyorum. Sesi kısmışım ya. Bir işaretlesene. Gördüm.
Abi gördün mü?
Gördüm gördüm.
Allah. İşaret atayım derken yedim, adamlara açık verdim ya. Gel abi şöyle taşın arkasına gel diyeceğim de alan geliyor. Gel abi soldan alana geçelim en temiz.
Nasıl ya?
Biraz vurdum ona. O biraz kendini toplayana kadar çıkamaz dışarı.
Bir et yedi de.
Ama benim mermim bitecek.
Oh. Yok yok.
Bir ES. Abi çok kötü yerdeyiz ya.
Aynen.
Alanı da sürekli onlara verdi. Ha, o bana vurdu, ben ona vurdum. Ama ben bayılttım. <laughs> Yanına gidiyor abi. Yanına, ağacın dibine gidiyor. Yalnız öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kankam.
Lan dürbün açılmıyor.
Dur abi.
Aa.
Haydi.
Oradan karı nasıl attı bana ya?
Gel abi bana doğru gel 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 gel, ben burayı iyice sisleyeceğim. Allah, el bombası attım yanlışlıkla. Nasıl attım ya? Allah'tan patlamadı.
Önümde patladı.
Bunlar geliyorlar mı? Aa. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyor? Aa, alana adamın yanına gidiyor. Kaldıracaklar. Yaklaşmış mı bunlar? Abi abi burada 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 burada.
Dur dur dur, dur, cam basayım geldim. Ağacın arkasındaydı.
E sende varsa bende de var. Sende varsa bende de var bu bomba. Tut bakayım şunu kanka.
Şunu da tut. Of.
Huhuhu.
Temiz mi? Temiz.
Vallahi artık temiz olması lazım abi. Aa yok, değil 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 değil. Başka bir takım sıkıyor bu sefer de.
Ben duymadım ses.
Bana geldi abi de. Şunu ufak ufak tutlamak istiyorum. Abi hiç 556'm kalmadı.
Bende bir sürü vardı, attım ya.
Şöyle şuraya doğru.
Aa varmış, gel gel. 140 var. Attım.
Tamam gel abi sen yanıma gel.
Geldim.
Atma atma atma.
Tamam aldım geri.
Şöyle seyfe girelim de. Kar vardı, sıktıkları için kar alamadım ya.
Attım.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Senin için taşımışım demek.
Şimdi bunlar bana nereden çıktı?
Ya ben de az önce AVM'nin dürbünü açılmadı. Ben
Tamam. İnandım inandım tamam.
onu anlamadım. Hah tamam.
Abi baga girebiliyor bazen. Abi şöyle şu sol taraftan gene alana gidelim biz.
Geldim. 8.
Burada birini mi gördüm? Yok adam değilmiş. Şu taş çok güzel abi, önümüzdeki taş.
Şura mı?
Abi arkadan biri kemplemezse.
Onlar alandadır muhtemelen ya.
Az önce şu tam önümüzden bir yerden bize sıktılar abi ama nereden sıktılar? Kesin. Ulan her seferinde alan ileri verilir mi ya? Abi gel alana doğru gidelim. 10 saniye kaldı çünkü.
Geldim.
Bu alan da çok vurur.
Geldim.
Burası alanda mı? Tüh. Değilmiş. Neyse şunu bir basayım.
Hoppa.
Tam önümde. Tam önümde abi.
Geldim. Ben niye göremedim hala? Evde mi?
Abi mis çiçeğinden çıkıyorlar. Aha.
Hah.
Abi şurada. Bir saniye abi. Uf. Çok iyi abi.
Neydi o?
Abi diğerleri de burada bak.
Muhtemelen bu tekti. Direkt öldü.
Aynen abi.
Sen kimi sıkıyorsun?
Şimdi abi şöyle işaret atayım sana, bak şuradalar hepsi.
Enemies ahead!
3 kişiler abi.
Ha, beraber kaldık onlarla o zaman. Evin içinde mi?
Oo. O taşın arkasındalar abi, evde değiller.
Ben de...
Nasıl gördü de vurdu beni?
Uf.
Ha gördüm.
Ben hala göremedim.
Bir tane headshot attım abi. Sargı bezini bir döneyim buradan. Biz daha avantajlıyız abi. Onlar buraya gelecek. Hiç göstermeye gerek bile yok.
Aynen alan bizde. Geliyorlar.
Gel buraya gel.
Tamam. O zaten gaza düşer hemen ya.
Şu ağaç.
Enemies ahead!
Bir ağaç kaldı.
Ona da bir bombamız var abi.
Onu oradan çıkarırsan.
Aha kötü attım. Bakayım nasıl atmışım. Hadi be.
Şunu bir alayım da.
Ben de onu yerde yatıyor zannediyorum. Bayılmış herif.
Onu yedim de. Bir ağacın arkası kaldı.
Şimdi onu nasıl alırız? Bir ufaktan göstersem. Çık be. Oğlum başka yolun yok. Çıkacak mecbur.
Tam alanın içindeyiz. Ha?
Çok ince gördüm abi. <laughs>
<laughs> Güzel.
Yemin ederim çok ince gördüm.
<laughs>
Efsane oldu ya.
Efsane bir oyunla sizlerle birlikteydik arkadaşlar. Hepinize izlet... Lan bir dur, ses çok geç çıkıyor bunun ya. Neyse. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.